Merhabalar, adım Ersin Emre ÖREN. TOBB ETÜ Biyomedikal Mühendisliği'nde öğretim üyesiyim. Aynı zamanda Mühendislik Fakültemizde dekan yardımcısı olarak çalışıyorum şu anda. Ben eğitimime Orta Doğu Teknik Üniversitesi Metalurji ve Malzeme Mühendisliği bölümünde başladım. Mezun olduktan sonra doktoramı bilgisayarlardaki mikroçiplerin üretimi ve yani çalışma mekanizmaları üzerine yaptım. Bitirdikten sonra da biyomalzemeler konusunda çalışmak üzere University of Washington'a gittim. University of Washington'da, Seattle'da sekiz yıl boyunca proteinler, protein tasarımı, D N A, R N A ve bunlarla malzeme üretimleri üzerine çalıştıktan sonra iki bin on bir yılında ülkemize geri gelerek TOBB'da, TOBB Üniversitesi'nde Biyomedikal Mühendisliği bölümünü kurduk. Bugüne kadar da bu bölümde bir sürü öğrencilerimizi mezun ettik. Güzel bir şekilde eğitimlere devam ediyoruz. Birazdan zaten onlarla ilgili ciddi, uzun uzun konuşacağız. Öncelikle belki de biyomedikal mühendisliği nedir onu anlatmak gerekiyor. Bugün biyomedikal mühendisliği dediğimiz zaman dünyadaki en önemli mühendislikler arasında hatta bir numara diyebiliriz. Nedeni de sağlık alanında görmüş olduğumuz her türlü e, yapı, insanlara takılan implantlardan, insanlarda herhangi bir hastalığın teşhisinden, tanı konulmasından, yani bir hastaneyi düşünelim, M R cihazlarından, P E T e, cihazlarından, ultrasonlardan, bütün bunların yapımından, ilaç geliştirmeye kadar, biyomalzemeler dediğimiz alanlara kadar geniş bir alanı kapsıyor. E, bu nedenle biyomedikal mühendisliği şu anda sağlık araştırmaları dediğimizde bir numaralı alanların başında geliyor. Ee, onun dışında iki bin on bir yılında e, TOBB Üniversitesi Biyomedikal Mühendisliğini kurma kararı aldı. Ee, ülkemizde genelde o güne kadar kurulan biyomedikal mühendisleri hastanelerdeki cihazlarla ilgili çalışma üzerineydi. Biz ise şöyle bir şey yaptık. Dünyadaki en iyi biyomedikal mühendisliği bölümleri dediğimiz zaman John Hopkins'ten, Stanford'dan, M I T'den, Harvard'dan, Duke'dan daha bir sürü var. Bunlarda nasıl bir eğitim sistemi varsa biz de bu üniversitede aynı eğitim sistemimizi kurduk. Bu sayede bizim öğrencilerimiz mezun olduklarında bu üniversitelere rahatlıkla gidebiliyorlar. Yüksek lisans doktoralarını yapabiliyorlar ve dünyanın her tarafında ülkemizde dahil olmak üzere çalışabiliyorlar. Bölümümüzün akademik kadrosuna baktığımız zaman çok farklı çalışma alanları içerisinden gelen, hepsinin yurt dışı tecrübesi olan hocalardan oluşuyor. Çalışma alanlarımıza baktığımız zaman e, genetik, moleküler biyolojiden başlayıp bugün sentetik biyoloji dediğimiz alanlara kadar değişiyor. Nanotıp, biyomalzemeler, biyomedikal görüntüleme, vücuttan alınan sinyaller, kalpten alınan, beyinden alınan sinyaller üzerine çalışan, fonksiyonel M R I dediğimiz konularda çalışan hocalarımız var. Bu konuların her biri şu anda Kendi alanlarında baktığınız zaman dünyada en fazla yatırımın yapıldığı, örneğin Neuralink'i düşünebiliriz, Elon Musk'ın en son yaptığı. Bunların hepsi biyomedikalle ilgili. Ben özellikle D N A tabanlı biyosensörler üzerine çalışıyorum. Burada D N A vücudumuzdaki bizimle ilgili her türlü bilgiyi içeren bir ana molekül diyelim. Bu molekülün içerisindeki kodları çözerek her türlü, yani ne tür hastalıklar olabilir ileride bunları anlamaya çalışıyoruz. Bir de biyomedikal mühendisliği deyince genelde insanlar hep şunu algılıyorlar: bir teknolojinin sağlık alanına uygulanması. Bizde ise bu iki taraflı. Nedeni de vücudumuzda da baktığınız zaman çok ilginç teknolojiler var. Sadece insan vücudu değil, tüm, tüm canlılarda. Örneğin gözlerimiz bir mercek gibi çalışıyor. Vücudumuzda veri depolama yapılan sistemler var. Biraz önce de söylediğim D N A gibi. Biz bunları kullanıp aynı zamanda teknolojiye de uygulamaya çalışıyoruz. Bu nedenle de çalışma alanlarımız oldukça geniş. Çok güzel bir soru. Neden TOBB ETÜ biyomedikal mühendisliğini tercih etmeliyiz? Bir öğrenci açısından baktığımız zaman üniversite hem bize iyi bir dört yıl sağlayacak hem de geleceğe hazırlayacak bir yer olarak düşünmemiz gerekiyor. Bizim üniversitemiz laboratuvarlarıyla geleceğe öğrencilerimizi hazırlamak için bir sürü araştırma alanlarına sahip. Baktığımız zaman da gelecekte en iyi işlere, iyi işleri bulmak içinde şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Hangi alanlar öncelikli alanlar haline geliyor? Biraz önce de bahsettiğimiz gibi biyomalzemeler, nanotıp, ilaç geliştirme, aşı geliştirme çalışmaları, moleküler biyoloji, genetik, bunların her biri bizim çalışma alanlarımız içerisinde. Dolayısıyla bizden mezun olan öğrencilerimiz dünyanın, ülkemizin en iyi yerlerinde iş bulma şansına sahip oluyorlar. Buna ek olarak baktığımız zaman birazdan yine anlatacağız. Bizde ortak eğitim dediğimiz bir sistem var. Bu sistem sayesinde biz daha öğrencilerimiz öğrencilikleri sırasında çok iyi yerlere gidip oralarda gelecekleriyle ilgili tecrübe kazanıyorlar. Neler yapacaklarını, bazen de neler yapmak istemediklerini öğreniyorlar. Bu da onlara gelecekte doğru işi doğru yerde sevecekleri şekilde yapmaları için bir fırsat tanıyor. O nedenle günümüzde, gelecekte, bugün baktığımızda en önemli alanlarla ilgili hem çok zevkli araştırmalar yapmak, hem bunlarla sayesinde çok iyi yerlerde iş bulmak istiyorlarsa biz bu öğrencilerimizi bölümümüze bekliyoruz. Teşekkürler. Ee, güzel bir soru. Biyomedikal mühendisliğin eğitim modelini biz kurgularken dünyada bu alanda çalışan en iyi üniversitelerde nasıl bir eğitim modeli varsa biz de onu kurgulamaya çalıştık. Dolayısıyla bize gelen öğrencilerimiz, biz hem mühendislik hem de medical school dediğimiz, yani tıpla ilgili bir alan. Bununla ilgili ortak dersler alıyorlar. Geldikleri zaman öncelikle bir mühendislik bölümü burası. Fizik, kimya, matematik, biyoloji, Yani bunların her biriyle ilgili derslerini aldıktan sonra birinci sınıfta bölüme geçiş yapıyorlar. Bizim çalışma alanlarımızda biraz önce de söylediğim gibi biyomekanikten, biyonik kollar bacaklardan, bunlar vücuda takılan her türlü implant malzemeleri, biyomalzemelerden, bunlar stentler olabilir, kalp kapakçıkları olabilir, biyonik kollar, bacaklar, her şey, kornea olabilir. Moleküler biyolojiden, tıbbi görüntüleme dediğimiz kullandığımız cihazlarla beynin içini nasıl görüntüleyebiliriz? Buradan ne tür bilgiler elde edebiliriz'e kadar gidip ilaç tasarımı, ilaçların vücuda nasıl gönderileceği alanları da içeriyor. Bu nedenle geldiğimiz zaman bizde biyomalzemeler, biyomekanik, doku mühendisliği gibi derslerimiz var. Bu aradaki bağlantıyı sağlıyor. Arkasından da geldiğimiz zaman seçmeli derslerimiz var. Seçmeli derslerde de öğrenciler dördüncü sınıfta özellikle bu alanlardan hangisine ilgi duyuyorlarsa yoğun bir şekilde o alana yönelik dersler alabiliyorlar. Evet, bu çok güzel bir soru. TOBB ETÜ'nün üç dönemlik ortak eğitim modeli Türkiye'de ilk ve tek. Bu model aslında Amerika Birleşik Devletleri'nde Drexel, Kanada'da da Waterloo Üniversiteleri tarafından ortaya çıkarılmış. Daha sonra da bunu ülkemize TOBB ETÜ ile beraber geliyor. Bizde öğrenciler açısından şöyle bir şey var. Bizde üç dönem var. Bunun anlamı şu. Bir yılda normal bir üniversiteye gittiğiniz zaman bir sınıf geçiyorsunuz. Bizde ise bir buçuk sınıf geçiyoruz. Bu nedenle de bizim eğitim sistemimizde daha kısa sürede mezun olunuyor teknik olarak. Ama biz bu aralarda bunlara dönem araları vererek bu dönem sırasında öğrencilerimizi başka yerlerde hem ülkemizde hem ülke dışında firmalarda, üniversitelerde araştırma konularında çalışmaya gönderiyoruz. Ve buna da ortak eğitim sistemi diyoruz. Bu sistem sonucunda bizim öğrencilerimiz biyomedikal mühendisliğinde dört yılda mezun oluyorlar. Ama mezuniyetleri sonucunda üç kere üç buçuk aydan neredeyse bir yıllık bir çalışma tecrübesiyle mezun oluyorlar. Öğrencilerimiz hem yurt içinde hem yurt dışında ortak eğitime gidebiliyorlar. Yurt dışına ortak eğitim anlamında gönderdiğimiz öğrenci sayımız şu anda otuz sekiz civarında oldu. Bunlar hem Erasmus kapsamında hem de normal ortak eğitim sistemi içerisinde gidiyorlar. Ülkemizde de yedi yüz ellinin üzerinde öğrencimiz ortak eğitim yaptı. Buraya baktığımız zaman ülkemizde örneğin hani Medtronic'te, Johnson and Johnson'da yapılan ortak eğitimlerimiz var. Bunlar dünyanın en büyük firmaları içerisinde geçiyorlar. Medtronic mesela kalp kapakçıklarının üretilmesinde çalışıyor örnek olarak. Yurt dışına baktığımız zaman da Avrupa'da, Amerika'da birçok alanda gitti. Mesela yani dünyanın en iyi üniversiteleri diyebileceğimiz Columbia Üniversitesi'ne üç tane öğrenci gönderdik ortak eğitim için. Seattle University of Washington yine üç öğrencimiz gitti. Stanford'a gitti, British Columbia'ya gitti.
İngiltere, Almanya'da birçok firmada öğrencilerimiz, Siemens'te, dünyanın en iyi kanser araştırma merkezlerinde öğrencilerimiz ortak eğitim yapabiliyorlar. Uygulama eğitim modeli bence çok önemli ve TOBB ETÜ'nün en önemli ayırt edici özelliklerinden de bir tanesi olduğunu düşünüyorum. Öğrenciler genelde herhangi bir bölümden mezun oldukları zaman işte biliyorsunuz staj diye bir kavramımız var. yirmi günlük iş, gün, iş günü iki kere bu stajı yapıyorlar. Yani hepimiz de anlayabileceği gibi yirmi günlük süre olayı anlamak, orada belirli bir tecrübe kazanmak için oldukça az. Bizde ise bu süre üç buçuk ay. Bir kere üç buçuk ay ve bunu üç kere yapıyoruz. Bir yıla yakın. Bu bir yıla yakın süre içerisinde öğrencilerimiz farklı yerlerde, üç farklı yerde de yapabilirler. Aynı yerde üç kere de yapabilirler. Farklı tecrübeler elde ediyorlar. Bugün artık hepimiz biliyoruz. En ufak bir şey alacağımız zaman ne alacaksanız alın, öncelikle gidiyoruz bir test ediyoruz. Bakıyoruz uygun mu değil mi? Biz ise öğrencilere işlerini test etme şansı tanıyoruz. Bizden mezun olan öğrencilerimize baktığımız zaman gittikleri yerlerde göstermiş oldukları başarıyla hızlı bir şekilde iş de buluyorlar. Ondan sonra gittikleri yerlerde elde ettikleri araştırma tecrübesiyle yüksek lisans ve doktora da hem ülkemizde hem dünyanın en iyi yerlerinde devam edebiliyorlar. Ee, örnek olarak University of Washington'a giden Gizem arkadaşımız orada ortak eğitimini yaptıktan sonra yüksek lisansını da burada benim grubumda bitirdi. Daha sonra da University of Washington'da doktorasını yapıyor şu anda. Ve yani çok kısa bir zaman içerisinde doktorasından mezun olacak. Hatta bu yılın Nobel ödülünü alan protein tasarımı ile ilgili David Baker, onun da çalıştığı üniversitede şu anda onunla beraber yani çalışıyorlar. Bunlar çok güzel şeyler bizim için de. Biz ortak eğitim kapsamında öğrencilerimize bu yolları açabilecek tecrübeler kazandırıyoruz. Biyomedikal mühendisliğimizde çift anadal ve yan dal imkanlarımız çok geniş. Bunun ana nedeni de bizim bölümümüzde birçok alanda yapmış olduğumuz çalışmaların aslında e, interdisiplineri olması. Örneğin biyomalzemeler alanında çalışmak istiyoruz. Biyomalzemeler alanında çalışmak istiyorsak vücuda takılacak olan implantların aynı zamanda malzeme açısından da değerlendirilmesi gerekiyor. Bu alanda çalışmak isteyen öğrencilerimiz genellikle malzeme ve nanoteknoloji mühendisliği bölümünde çift anadallarını yapmak istiyorlar. Biyomekanik alanında biyonik kollar bacaklarla ilgili çalışmak istiyorsak da bu arada da hem makine mühendisliği hem de elektrik elektronik mühendisliğinde öğrencilerimiz çift anadallarını yapabiliyorlar. Özellikle benim çalıştığım alanda biz protein tasarımı, biyoinformatik alanlarında çalışıyoruz. Bu durumda da bilgisayar mühendisliği ve yapay zeka mühendisliği çift anadal için oldukça uygun hale geliyor. Bugün baktığımızda aslında yapay zeka uygulamalarının en büyük uygulandığı alanlar sağlık sektörü. Bu yılın Nobel ödülü de Google'ın DeepMind'ına verildi ve yapmış oldukları şey protein tasarımı üzerine geliştirdikleri AlphaFold programı ile ilgili biz de burada yoğun bir şekilde bu programı kullanıyoruz örnek olarak. Görece genç bir bölümümüz. iki bin on bir yılında kurulduk ve iki bin on altı yılında ilk mezunlarımızı verdik. Son mezunumuzla beraber şu andaki mezun sayımız iki yüz yetmiş dokuz oldu. Bu mezunlarımıza baktığımız zaman hem ülkemizde hem dünyada çeşitli alanlarda çalışıyorlar. Bunlardan yirmi dokuz tanesi şu anda yurt dışında çalışıyor. Baktığımızda yine mezunlarımız lisans seviyesinde mezun olduktan sonra özellikle yüksek lisans ve doktora yapmaya çalışıyorlar ve başarılı bir şekilde dünyanın her tarafında yapıyorlar. Bu da bizim için çok önemli çünkü öğrencilerimize öyle bir altyapı ver, iyi bir altyapı veriyoruz ve bu altyapıyla kendilerini daha da geliştirmek istiyorlar. Ülkemizde en fazla çalıştıkları alanlara baktığım zaman Medtronic'te, Johnson and Johnson'da, Aselsan'da çalışan mezunlarımız var başarılı bir şekilde. Mezunlarımızla gurur duyuyoruz. Çok güzel bir soru <laughs> ve çok zor bir soru. Hepimiz bu dönemden geçiyoruz ve hep bize şu söyleniyor: hayatımızın en önemli kararını vereceğiz. Bence öncelikle bir sakin olmak gerekiyor. Bakmak gerekiyor. Yani bu bir karar verdikten sonra bu hayatımızın önemli kararlarından birisi olsa da hayatımızı sonsuza kadar değiştirmiyor. O nedenle öncelikle bir sakin olmaları, kendilerini sınavda güzel bir şekilde iyi bir puan almaları, arkasından da hangi alanlarda çalışmak istiyorlar biraz ona bakmaları gerekiyor. Bugün baktığımız zaman artık dünyada hani tek bir alan kavramı ortadan kalktı. Örnek biyomedikal mühendisliğinden bahsederken bakın biyomalzemeler üzerine çalışıyoruz. İçin içerisinde biyoloji var, malzeme var, tıp var. Bütün alanlar bir araya birleşmeye başlıyor. Bu da şuna neden oluyor. Birçok alanda hangi bölüme girersek girelim kendimize uygun araştırma alanları, gelecekte o konuyla ilgili iyi işler bulma şansımız oluyor. Onun için ben öğrencilerimize öncelikle sınavdan güzel notlar almalarını, çünkü bu bir ne yazık ki gereklilik. Arkasından da aldıktan sonra bizim yaz dönemlerinde tanıtım programlarımız oluyor. Buraya öğrencilerimiz gelebilir, diğer üniversitelere gidebilir. Bu üniversitelerdeki tanıtım programlarında neler olduğuna bakabilirler. Benim onlara tavsiyem o noktaya geldikleri zaman mutlaka üniversiteleri ziyaret etmeleri ve bu üniversitelerdeki akademik kadroyla konuşmaları, laboratuvar imkanlarını, yaşayacakları kampüs alanlarını görmelerini öneriyorum ve bunun sonucunda da bir karar vermelerini daha uygun olacağını düşünüyorum. Ve tüm öğrencilerimize şimdiden başarılar diliyorum.